Son maddemiz arkadaşlar. Kaf ile kaf ve kaf-ı farisi ile gayın harflerinin imla cihetiyle farklılığı. Tekrar ediyorum. Kaf ile kaf ve kaf-ı farisi ile gayın harflerinin imla cihetiyle farklılığı. Ona da maddemiz olarak D idi o. E diyoruz. E. Evet. Kaf ile kaf yani kef ve kaf-ı farisi ile, onu da anlaşılsın diye şöyle yazalım arkadaşlar. Kaf-ı farisi ile gayın harflerinin harflerinin imla cihetiyle farklılığı. Evet arkadaşlar, kalın ve ince harflerimizi ilerleyen derslerimizde tamamlayıcı imla kaideleri diye bizim bir kısmımız var ki, ders konumuz var ki orada daha teferruatlı olarak göreceğiz. Hatta kitabınızın o kısmına müracaat edebilirsiniz. Biz burada sadece kaf ile kef harfi arasındaki kalınlık incelik cihetiyle farkı ve kaf-ı farisi ile gayın harfi arasındaki kalınlık incelik cihetiyle farkı göreceğiz. Evet, kaf harfi kalın harfimiz, kef harfi ise kaf harfinin ince karşılığıdır Türkçe'de. Osmanlı Türkçesini kastediyorum. Aynı şekilde kaf-ı farisi incedir. Bazen kelime ortasında yumuşak G şeklinde kullanılır. Gayın harfi ise onun kalın karşılığıdır. Kelime başında G şeklinde gelir. Kalın karşılığı G şeklinde gayın ile gelir. Kelime içerisinde yumuşak G olarak gelir. Kaf-ı ya'yı şeklinde. Kelime içinde kalın karşılığı ise gayın harfi şeklinde gelir arkadaşlar. Mesela örnek olarak birincisini söyleyelim önce. Kalın seslilerde kaf, ince seslilerde kef harfi kullanılır. Bir diyoruz. Bir.
Kalın, bunu kırmızıyla yazalım. Kalın seslilerde, kalın seslilerde kaf, ince seslerde kef harfi, kef harfi kullanılır diyelim. Şuraya kalın, altına da ince diyorum. Mesela arkadaşlar kork. Bakın O sesi kalın bir ses, kalın bir hece. Dolayısıyla O sesinin bulunduğu yerde ben kaf harfini kullanıyorum. Ama kürk dediğim zaman bakın Ü ince bir sesli. Orada ben kaf harfini kullanamam. Orada kaf harfinin ince karşılığı olan kef harfini kullanıyorum. Aynı şekilde koruk derken O ve U sesleri kalın sesler olduğu için kaf harfini kullanıyorum. Ama körük derken ince olduğu için arkadaşlar Ö ve Ü sesleri orada kaf harfinin ince karşılığı olan kef harfini kullanıyorum. Mesela koy derken O sesi kalın bir ses ama köy dediğim zaman Ö ince bir sesli olduğundan dolayı orada kef harfini kullanıyorum. Onları yazalım. Kork. Bakın kalın, ikisine de kaf tercih ettim. Ama kürk dediğimde Ü sesi ince bir sesli olduğu için orada arkadaşlar kef harfini tercih ediyorum. Aynı şekilde bakın koruk, kürk. O ve U sesleri koruk derken O ve U sesleri kalın. Dolayısıyla kaf harflerini kalın olarak tercih ettim. Körükte ise kef, e, Ö ve Ü sesleri ince sesler olduğundan dolayı orada arkadaşlar ben e, kef harfini yani kaf harfinin ince karşılığı olan kef harfini tercih ediyorum arkadaşlar. Mesela koy.
Sahillerde bulunan içe doğru olan kısım. Bakın O sesi kalın bir ses. Dolayısıyla kaf harfiyle yazıyoruz. Ama köy dediğimizde Ö ince bir ses olduğundan dolayı biz onun yerine kef harfini tercih ediyoruz. Aynı şekilde kar. Bakın A sesi kalın bir sesli harftir. Dolayısıyla kaf harfiyle yazıyorum ama kar dediğimiz zaman hece inceliyor. Orada ise kef harfini tercih ediyorum. Kar. A sesinden ayırmak için K sesini. Yine aynı şekilde mesela çakıl arkadaşlar, çakıl A ve I sesleri kalın seslerdir. Dolayısıyla orada kaf harfini tercih ediyorum. Ama çekil dediğimde bakın E ve İ sesleri ince sesler olduğundan dolayı kafın ince karşılığı olan kef harfini tercih ediyorum. Çakıl, çekil. Aynı şekilde akın, mesela elif harfi, A harfi başta ve I harfi, ikisi de kalın harfler. Orada kaf harfini tercih ediyorum. Ama ekin dediğimde E ve İ sesleri ince sesler olduğu için kef harfini tercih ediyorum. Onları da yazalım. Çakıl dedik. Çakıl. Ve şuraya da akın diyelim. Akın. Çakıl. Bakın A ve I sesleri kalın. Kaf harfini tercih ettim. Çekil dediğimde ise kef harfini tercih ediyorum. Akın, A ve I kalın. Dolayısıyla kaf harfini tercih ettim. Ama ekin dediğimizde E ve İ sesleri ince sesler olduğu için biz kef harfini tercih ediyoruz arkadaşlar. Demek ki demek ki kaf harfi, kaf harfi kalın sesler ve heceler için kullanılır. Onun ince karşılığı olan kef harfi ise ince sesler için, ince sesli harfler için tercih ediyoruz, kullanıyoruz. Şimdi gelelim ikinci misalimize. İnce seslilerde ikinci olarak kâf-ı farisiyi veya kâf-ı yâ'yı, kalın seslilerde ise gayın harfini kullanıyoruz. İnce seslilerde kâf-ı farisi veya ya'yı, onu da şöyle yazalım. iki. İnce seslilerde şu şekil ikisini de karşılar. Yani kâf-ı farisi veya kâf-ı yâ'yı, kâf-ı yâ'yı Kalın seslilerde ise gayın harfi kullanılır. Yine kalın ve ince diyelim. Kalın. Buraya da ince. Yani kalın misallerimizi, gayın harfini kullandığımız misalleri yukarıya, kâf-ı farisi veya kâf-ı yâi harflerini kullandığımız misalleri de alta yazacağız arkadaşlar. Evet, mesela mesela arkadaşlar ona geçmeden önce bildiğiniz gibi e, sert sessizler dediğimiz bizim dört tane harfimiz var. Bunları okullarda Türkçe derslerinde, dil bilgisi derslerinde görüyoruz. P, Ç, T ve K ünsüzleri, sessizleri. P, Ç, T, K. İşte bu ünsüzlerle, sessiz harflerle biten kelimeler sesli harf ile başlayan bir ek aldıklarında hece yumuşaması olur arkadaşlar. B, C, D, G'ye dönüşür. Yani P, B'ye, Ç, C'ye, T, D'ye, K ise yumuşak G'ye dönüşür. Mesela ipek, kefle bitiyor, K ile bitiyor. Ama ipeki demeyiz. Yazarken de söylerken de ipeği şeklinde söyleriz. Erik mesela eriği deriz. Tabak, tabağı deriz. Demek ki P, Ç, T, K sert ünsüzler. Bunlarla biten bir kelime sesli harfle başlayan bir ek aldığında son hecelerdeki bu sert ünsüzler, sessizler B, C, D, G'ye inkılap eder, değişir. Yumuşarlar yani başka bir ifadeyle. Evet, bunu bu şekilde ifade etmiş olduk. İşte bu yumuşada, yumuşamada kaf harfi yani K harfi kaf-ı farisiye, G'ye, kaf harfi ise gayın harfine inkılap eder arkadaşlar. Bakın erik, eriye dedik. Kaf-ı farisiye veya kaf-ı yayiye dönüştü. E, kaf harfi ise mesela ne olabilir? Tarak. Bakın kafla tarağı dediğimiz zaman kaf harfi de gayın harfine dönüşüyor arkadaşlar. Tabak, tabağı misalinde olduğu gibi. Evet, örneklerimizi tahtaya yazalım. Mesela ağrı. Bakınız A kalın bir ses. Sondaki I kalın bir ses ve kalın bir sesli harf. Dolayısıyla oradaki yumuşak G için arkadaşlar ben gayın harfini tercih ediyorum. Ağrı derken. Ama eğri dediğimiz zaman bakın E ince bir sesli, sondaki I ince bir sesli. Dolayısıyla ben orada kafı ya'yı tercih ediyorum arkadaşlar. Mesela oğlan, O ve A sesleri Kalın sesli harfler, orada gayın harfini tercih ediyorum. Ama öğlen dediğimde Ö ve E seslileri ince sesliler olduğu için orada kâf-ı yâ'yı tercih ediyorum. Aynı şekilde sorgu, sürgü. Bakın O ve U sesleri kalın sesler. Dolayısıyla gayın harfiyle yazıyoruz. Fakat sor, sürgü dediğimde orada arkadaşlar ben kâf-ı Farisi'yi tercih ediyorum. İnce karşılığı olarak. Çünkü Ü sesleri ince sesli. Onları da yazalım. Ağrı, oğlan, sorgu dedik mesela. Şuraya yazıyorum. Ağrı, oğlan, sorgu. Onların ince karşılıkları kalın oldukları için bakın A ve I sesleri gayın harfini tercih ediyorum. Ama eğri dediğimde eğri, E ve İ sesleri ince olduğu için kafi ya'yı tercih ediyorum. Oğlan, bakınız O ve A sesleri kalın sesler. Gayın harfiyle yazıyorum arkadaşlar. Kalın oldukları için. Ama öğlen dediğimiz zaman Ö ve E sesleri ince sesli harfler olduğundan dolayı kafi ya'yı tercih ediyorum. Öğlen. Evet, sorgu arkadaşlar. Evet, sorgu kelimemiz de vav harfiyle değil Y harfiyle yazılıyor. Sorgu, sürgü. Bakınız O sesi ve yine sondaki O sesi, U sesi daha doğrusu kalın sesliler olduğundan dolayı gayın harfini tercih ediyorum. Fakat Ü ve sondaki Ü, iki Ü ince sesliler olduğu için burada kâf-ı Farisi'yi G sesi karşılığı olarak tercih ediyorum arkadaşlar. Yine mesela ağla ve bardak, bardağı. Onları da şöyle yazalım. Bardak, bardağı. Evet, ağla arkadaşlar A ve sondaki A kalın sesli gayın harfiyle yaz, yazıyoruz. Ama eyle diyecek olsam bakın başında ve sonunda iki adet E seslisi var. İnce. Dolayısıyla kâf-ı yâ'yı tercih ediyorum.
Eyle şeklinde. Bakın bardak, kaf yani P, Ç, T, K bizim dört tane sert ünsüzümüz idi. E, kelimenin son harfi. Sesli harfle başlayan bir hece aldığında bunlar B, C, D, G yumuşuyor idi arkadaşlar. Bardak, bardağı şeklinde kaf yumuşak G'ye yumuşar. Ama etek desem mesela sondaki K bu sefer ince hece, ince sesler olduğu için kelimemizin içerisinde yumuşak G'ye veya kâf-ı ya'ye yumuşuyor. Eteği şeklinde böyle yazıyoruz.